Gençlerin abisi geliyor. Alkışlarımızla saygıdeğer bakanımızı karşılıyoruz. Osmaniye Çok Amaçlı Spor Salonu'nun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Bugün Gençlik ve Spor Bakanımız tarafından Osmaniye'mize yapılan yatırımları yerinde incelemek, yatırımı biten binalarımızın açılışını gerçekleştirmek ve inşallah önümüzdeki dönemde yatırımını gerçekleştireceğimiz konuları istişare etmek üzere Sayın Bakanımızı ilimizde misafir ediyoruz. Ben tüm Osmaniyeli hemşerilerim adına Sayın Bakanımıza teşekkürü bir borç biliyorum. Sayın Bakanımıza teşkilatımız ile, milletvekillerimizle ne zaman gitsek bizi boş çevirmedi. Osmaniye'mize olan desteklerinden dolayı kendilerine tüm Osmaniyeli hemşerilerimiz adına teşekkür ediyorum. Sağ olun Sayın Bakanım. Bugün açılışını gerçekleştirecek olduğumuz çok amaçlı spor salonumuzun hem Osmaniye'mize hem tüm genç kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyor. Hepinize Allah'a emanet ediyorum saygılarımla.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Osmaniye'de birçok hizmet aldık. En başında sporla ilgili yatırımlar noktasında da ben bugüne kadar görev yapan tüm bakanlarımıza, bugün için aramızda olan Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu Bakanımıza da huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Osmaniye'miz merkez ve tüm ilçeleri Hasanbeyli, Bahçe, Düziçi, Kadirli, Sumbas ve Toprakkale ilçelerimiz olmak üzere ilimize birçok spor yatırımı getirdik. Sayın Bakanımıza ne zaman Osmaniye ile ilgili bir proje götürmüşsek, belediye başkanlarımız olsun, il müdürlüğümüz olsun, tüm projelerimize bugüne kadar destek verdi. Bugün Osmaniye için hakikaten önemli olan çok amaçlı spor salonumuzun biraz sonra açılışını yapacağız. İnşallah bu tesislerden ilimizi, ülkemizi tüm dünyaya tanıtacak sporcular yetiştireceğine yürekten inanıyorum. Sayın Bakanımız göreve geldikten bu tarafa hakikaten tüm olimpiyatlarda birçok madalyalar aldık. Ama biz inanıyoruz ki bu tesisler sayesinde Osmaniye olarak daha fazla sporcu yetiştirip hedefimiz o olmalı. İnşallah bizler de ilimize ve ülkemize madalyalar kazandıracağımıza yürekten inanıyorum.
Sayın Bakanım, çok amaçlı spor salonunu şehitler diyarı Yiğit Osmaniye'mize kazandırdığınız için Bütün Osmaniyeli hemşerilerimiz adına şükranlarımı arz ediyorum. Bu salonla birlikte Osmaniye'mizin sporcuları çok ciddi başarılar elde ediyorlar ve bu altyapının tamamlanmasıyla da başarımıza başarı katacak ve bu yatırımlarınız Osmaniye'mizde karşılık bulacak. Bundan sonraki yapılan bütün yatırımlar ilimizde ivme kazanarak sayenizde Sayın Bakanım devam etmektedir. Önümüzde inşallah stadyumun yapılması var. Yurtlarımız çok önemli bir görev görüyor. Gerçekten standardı çok yüksek. Gençlerimizin, öğrencilerimizin çok rahat edeceği ortamlar hazırlandı. Erkek öğrenci yurdumuzun da yapılmasıyla neredeyse hiçbir eksiğimiz kalmamış olacak. Ben Sayın Bakanım bugün Osmaniye'mize teşriflerinizden dolayı çok kıymetli hemşerilerim adına şükranlarımı arz ediyor. Zat halinizi ve hemşerilerimi saygıyla selamlıyor. Çok amaçlı spor salonumuz Osmaniye'mize hayırlı uğurlu olsun.
Çok değerli valim, kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanımız, değerli belediye başkanlarımız, değerli protokol, sevgili gençler, kıymetli sporcular, değerli Osmaniyeli hemşehrilerim, sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, bugün Korkut Ata'nın diyarındayız. Yiğitler, şehitler, kahramanlar yurdu Osmaniye'deyiz ve böylesine güzel vesilelerle hem açılışlarımız hem heyecan dolu buluşmalarımız var. Sizlerle bir arada olmaktan büyük onur duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz ve inanıyorum ki bu güzel buluşmalar Osmaniye'nin bugünleri, yarınları için hayırlı olsun diyorum. Tabii bu güzel şehir aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de şehri. Bu vesileyle kendilerini saygıyla yad ediyorum. Evet, Osmaniye. Tarih boyunca bu topraklar için, bu toprakların birliği için, dirliği için, bütünlüğü için mücadele vermiş bir şehir ve her daim devletinin ardında bir kale gibi dimdik durmuş bir şehir.
Ve bu güzel şehre hamdolsun bugün hem güzel birbirinden eşsiz tesisleri kazandırmanın ve bunları değerli halkımızla buluşturmanın vesilesiyle geldik. Ve inanıyorum ki bundan sonra da Osmaniye'mize hem gençlik alanında, işte bu eserlerin her biri, dedik ya az önce, bu şehir aynı zamanda bir kale. Kale gibi eserler, içerisinde gönülleri fethedecek, ülkemizin umudu, bugünleri, yarınları, gençleri donanımlı şekilde yarınlara hazırlayacak pek çok tesisi kazandırdık. Ve bundan sonra da bu güzel şehre, bu güzel insanlara nice eserleri hep birlikte kazandıracağız. İşte o tesislerden biri spor salonumuz. Çok amaçlı salon ve bu salonun içerisinde birbirinden fonksiyonel alanlar var. Voleyboluyla, basketboluyla, antrenman salonlarıyla pek çok branşı içerisinde barındıran bir mekan. Çalışma alanlarıyla, kütüphaneleriyle, sosyal alanlarıyla 7/24 bu şehre hizmet edecek bir alan. Şampiyonlar var bu şehrin bugününde. İnanıyorum ki bu tesisle birlikte bu şehirden ay yıldızımızı tüm dünyada dalgalandıracak nice şampiyonlar, nice yıldızlar yetişecek. Bu tesis ve diğerleri Osmaniye'nin kıymetli gençleri, değerli sporcuları için nice başarı hikayesinin öznesi olacak. Osmaniye'de bugün sporcu sayısı, lisanslı sporcu sayısı 2002 ile kıyasladığımızda ne kadar biliyor musunuz? 2002'de 1492 lisanslı sporcu varken bugün Osmaniye'de tam 79.917 lisanslı sporcu sayısı var. Bu bir gurur tablosudur. Bu bir gayretin, bir inancın ürünüdür ve bu bir beraberlik anlayışının, bir sinerjinin sembolüdür. Değerli gençler, Türkiye'nin yarınlara yürüyüş mücadelesi ve önce insan, Diyerek başlattığımız hizmet yolculuğu Türkiye yüzyılının arefesinde çok ama çok farklı bir noktaya geldi. Devrim niteliğindeki eserlerle taçlandırdığımız, ilmek ilmek işlediğimiz projelerimizle Türkiye yüzyılına yürüyoruz. Spor yatırımlarımız, spor politikalarımız sayesinde eskiden yarışacak sporcu dahi bulamadığımız branşlarda bugün madalya sahibi, şampiyonluk sahibi sporcularımız var. Milletimizin ihtiyacını, milletimizin hissiyatını, istikbalimizi, adaleti ve merhameti esas alan bu kutlu yürüyüşümüzün de sadece ve sadece bu ülkenin değil, aynı zamanda bütün mazlum coğrafyaların ve bütün mazlum insanlığın umudu olduğunu da çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin hakkını, Türkiye'nin hukukunu korumak, nice medeniyetlere ev sahipliği yapmış bu kadim toprakların hizmetkarı olmak bizler için büyük bir onurdur. Köylerimize, kasabalarımıza, şehirlerimize, bu ülkenin her bir karışına adaletle, sevgiyle ve heyecanla hizmet etmek bizim için büyük bir gurur vesilesidir. İşte Cumhuriyetimizin 100. yılına da bu inançla, bu gururla yürüyoruz. Değerli gençler, Türkiye yüzyılı hepimizin yüzyılı olacak. Ve ama en çok siz değerli gençlerimizin omuzlarında ve en güçlü şekilde yükselecek. Sizlerin bugününün dünden, yarının bugünden iyi olması için bugüne kadar elimizi taşın altından hiçbir zaman kaldırmadık. Bundan sonra da aynı misyonla, aynı inançla yola devam edeceğimizi belirtmek istiyorum. Ben bu vesileyle hem bu güzel buluşmalar için ve hem de heyecan için, coşku için, sıcak ev sahipliği için siz değerli Osmaniyeli hemşehrilerime, sevgili gençlerimize müteşekkir olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Elbette yoğun, dolu dolu, bereketli bir programımız var ve bugün az önce de belirttiğim gibi bundan sonraki projelerimizi de en hızlı şekilde değerlendirmenin, sizlerle buluşturmanın çalışmalarını yapacağız. Ben başta bu güzide tesisin Dolu dolu yaşayacak bu eşsiz çalışmanın Osmaniye'miz için, birbirinden kıymetli değerli sporcularımız, gençlerimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri en içten duygularımla, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Osmaniye bu güzel tesis için hazır. Daha yenileri, daha iyileri için de hazır. Osmaniye'ye hayırlı olsun, feda olsun. Ya Allah, bismillah.
Osmaniye'mize, ilimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun inşallah. Bravo. Ne kadar güzel. Tebrik ediyorum sizi. Hayırlı olsun. Ne haber, iyi misin? Ne kadar güzel. Merhabalar, nasılsınız? Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Hayırlı olsun. Nasıl? Burası güzel mi? Evet. Bravo size. Hayırlı olsun. Sağ olun. Bravo. Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun.